Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir videoya başlatayım dedim. Akşam olmak üzere, pazar akşamı gündüz birkaç video çekmiştik. Kaçaklarımız oldu. Şimdi Tuncay Bey'le gezdik dolaştık biraz. Dedim sıra bende. Bir çıkayım, bir action olur belki akşam. Bir de videomuz olsun diye. Sağ olsun kendisi izin verdi. Allah razı olsun ondan. Bu zamanda böyle hayırlı evlat bulmak zor. <laughs> Ben kamerayı açtım, kimse yok. Ben çıkarken Serhat Reis aşağı iniyordu, üşümüş. Nöbeti devraldık. Ali'nin kuşlarını açayım diyorum. Onlar bugün açılmadı. Bakarsınız Ali'nin kuşlarıyla bir kaçak yakalarız. Şu kümesi açayım. Bunlar da yeterince bugün yoruldular sanırım. Evet gençler, ne diyorsunuz? İçeri gireceğiniz mi? Hı? Evet, Ali Bey'in kümesini açalım. Bakalım kuşlar dışarıyı özlemişler mi? Hadi bakayım gençler, gelin bakayım. Lan seni buraya niye koymuşlar? Mardin'i Ali almış. Enteresan. Neler var neler yok. Serkan seninki yine doğurmuş ama. <laughs> Doğurmuş, yumurtlamış ama bakalım. Bir de orada eş vurmuş kuşlara. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kaçak getirin. Ekşir olsun. Bakalım akşam kaçağımız olacak mı arkadaşlar? Şunları ben bir derli toplu yapayım. Acıktınız mı? He? Hava rüzgarlı. Kaçayım maçayım demeyin. Benim başım belaya sokmayın. Evet. Hayret, Ali bu Mardin'i niye almış buraya? Enteresan. Şu Mardin arkadaşlar. Diğer kümesteydi de.
Cumartesileri hava çok güzel oluyor. Pazar günleri birden bozuyor. İstanbul'da böyle, bilmiyorum Türkiye genelinde nasıl da. Dün güllük gülistanlıktı. Bugün de soğuktan durulmuyor. Evet bakalım. Bugün iki kaçağımız var. Üçüncü olacak mı arkadaşlar? Geçen haftalarda doğru düzgün kaçağımız olmadı. Şükrü yalvar yakar bize kaçak bırakmadı. Paso yakalıyor. Biz de avucumuzu yalıyorduk. Kendisi belki işten gelir bu saatlerde ama. Evet. Peşin satan İsmail. İso. Bu işler peşin satmaya benzemiyor kardeş. Bak bekliyoruz ağzımız havada. Kaçak gelsin de action çıksın da video olsun bize diye. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Mardin geldi buraya. Takla vurdu bir tane. Ben şurada dedim ki aha Ali'nin kümesine gitmiş. Takla vurmaya başladı. Sonra bir baktım bu yerde. Buna aynı benzeyen kaçak geldi Mardin. Ama nereye gitti? Yukarı da atmış olabilir. Ben o ara afaladım bir. Sonra kamerayı aldım. Çok benziyordu. Veya ben benzettim. Ben ya diyorum bu takla atmıyordu diyorum. Ali'nin kümesi yaramış kuşa. Sonra bir baktım bu burada. O postayı yakaladım buraya attım. Ali dedi o posta gelirse buraya at dedi. Orada başka kuşla eş alıyormuş. Biraz orada kalsın dedi. Ben kümese girdim. Postayı yakaladım. Çıkardım oraya attım. Vay anasını sayın seyirciler. Buralarda bir kaçak var. Hadi bakalım. Nasip kısmet arkadaşlar. Bir kaçak totemi yapalım. Ben bir yem çalkalayayım. Eğer yukarı yaptıysa çünkü takip edemedim. Vay anasını arkadaş ya. Oy şansa bak ya. Geçen yine benzer bir şey olmuştu ha. Yukarı kuş mu çıkarayım? Evet. Biri dedi ki yukarı kuş çıkarsana dedi. Hissettim. Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum? Yukarı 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 yukarı. Yukarı lan yukarı yukarı şuraya şuraya. Kelebek takladan uçamıyor. Serte girmiş. Lan oğlum yukarı çıksanıza lan. Lan yukarı yukarı. Siz kuşsunuz yukarı çıkın. Yok. Bastaymış. Zannettim Mardin geldi. Şuraya şuraya.
Ağzınıza tüküreyim ben sizin gibi kuşun ha. He he he. Kon lan. Lan kon. Konan da geri geldi. Mardinciğim sen git bari yukarıya. Bak senin benzerin sana eş geldi. Eşin gelmiş eşin. Yukarı çık, eşin gelmiş. Aha böyle geldi, ben bu zannettim ya. Heh, kon oraya. Lan kon yukarı, kon yukarı. Allah seni davul etsin değil mi? Lan yukarı lan. Lan daha anlamıyor, beni anlamıyor ya. Kuşları yukarı çıkaramadım, iyi mi? <laughs> Hepsi içeri girdi namussuzlar. Şunları bir dışarı çıkarayım. Aha bu bizim Karabaş. Kaçak Karabaş. Vay be. Kaçak ha. Çıkın lan, Karabaş geldi. Çıkın lan. Nereye gitti acaba? O da gitti. Şu kapıyı örteyim ya. Bunlar içeri giriyor. Kümes manyağı bunlar. Yemin ederim kümes manyağı. Neyse. Biraz bunlar kalsın. Kuşlar yukarı çıkmıyor arkadaş. Tamam ben acemiyim de siz de mi acemisiniz? Heh heh. Heh şöyle heh kalın orada. Tamam güzel. Güzel güzel, çok güzel çok güzel. Harikasınız siz. Harikasınız. Şu Mardin kimin? Necati kapalı ama. Orada başkasının kuşu. Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Bir tane karabaş var. Bakalım toteminiz işe yarayacak mı? Arkadaşlar kamera çekmemiş. Mardin indi. Şimdi fark ettim kümese girince. Hangisi bu? Aa bu su içen. Susamış da hayvan. Arkadaşlar kaçak bu. Işık yeterli zannedersem. Oo kızgın Emre.
Lan oğlum dur. Onların yumurtası var. Erkek mi bu o zaman? Dur bakayım bak. Şuna benzetmiştim. Bu ön tepe, bu arka tepe. Şimdi inince fark ettim. Kuş geldi gösterdi. Yem attım. Direkt kümese girdi. Ama orada daha önce bahsetmiştim. Kameranın düğmesi bozuk diye. Aman orayı dağıtıyor. Ben alayım onu. Gel bakayım yaramaz. Dışarıda devam edelim. Kameranın düğmesi bozuk. Maşallah. Kamerası bu düğmesi bozuk olduğu için. Bakın çekiyor mu çekiyor. Basmamışım ama kısa süreli girdi zaten. İnmesiyle girmesi bile oldu. Ben kapıyı örttüm. İçeride fark ettim ki kamera kayıtta değil. Dışarıda ışık vurduğu için ekranı göremiyorum fazla. Neyse ezan bitsin. Şöyle kuşu bir inceleyelim. Çekiyor mu? Çekiyor. Evet arkadaşlar. Kuş şöyle. Yani kızgın bir erkek diyorum. Çünkü ötüyordu. Dişiler de ötüyormuş ama. Şöyle bir kuş bize hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi bunu bantlamayacağım. Kafese atacağım. Ahmet veya Serhat gelirse baksın. Markası falan yok. Kolay oldu. İçeri hemen girdi. Dur bakayım. Bazen dirseğe koyuyorlar markayı arkadaşlar. Görmüyoruz. Paçayı bozmasın diye dirseğe koyan arkadaşlar varmış. Şöyle güzel bir kostümü var. Banttan falan yeni açılmamış. Şöyle bir bakalım sıkı mı? Pek sıkı gibi durmuyor. Neyse kafese koyalım. Kuşla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım kimler totem yaptı da bir kuşu hemen yakaladık. Evet, şöyle bir videomuz olmuş oldu. Kısa çaplı bir action'ımız oldu. Şeytanın bacağını kırdık. Bakalım ben biraz daha buradayım. Ha şunu göstereyim. Işıkta göstereyim. Dur kameranın ekranını çevireyim kendime. Bak ilk geldiği zaman şu zannettim arkadaşlar. Şöyle havada daha çok benziyordu ama şimdi indi yakalayınca aradaki farkı görebildik ama renk falan kuyruk renkleri de benziyor. Aynı kümesten de gelmiş olabilir. Ondan mavi boncuk vardı. Bunda kırmızı geniş boncuk var.
Peki. Şşt lan bak sana arkadaş getirdik. Geldi daha doğrusu. Evet. Bir tane daha geldi kaçak. Tam şükrülük. Şşt karga. Kalk. Ne diyorsun? Kardeş durumlar nasıl? İyisen, hoşsan. He? Ben severim senin gibi kargaları. Mücadeleci olurlar. Uzun yaşarlar. Zorluklara boyun gererler. Eğerler diyecektim. Zorluk sizin işiniz biliyorum. Ama bizim kuşlardan uzak dur mümkünse, tamam? Anlaştık mı? Anlaştık mı? Evet. İyisin, hoşsan. Hadi yallah. Habibi. Kış kış. Aferin bak, söz dinleyen kargayı da severim. <laughs> Evet arkadaşlar, başka bir action'da başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.